Karabağ'da yerleştirdikleri tuzakların yerlerini söylemeyen Ermenistan, kayıp askerlerinin cesetlerini arama konusunda Azerbaycan'ın yardımını talep etti. Cesetlerin olduğu araziler konusunda bilgilendirmesini istedi. Sözde Dağlık Karabağ lideri Ermeni ayrılıkçı Arayik Harutyunyan, kayıp askerlerin yakınlarına Azerbaycan esaretinde bulunan herkesin iade edileceğine söz verdi. İstisnasız herkesi geri getireceklerini savunan Harutyunyan, Ermeni tarafı arama çalışmaları sırasında bulunan askerlerin cesetlerinin bulunmasına ve çıkarılmasına yardım etmek için Azerbaycan'a başvurdu dedi. Harutyunyan yakında bu süreci hızlandırmak için ek adımlar atılacağını belirtti. Ermenistan tarafının açıkladığı sayıya göre Karabağ'da 13 Kasım'dan bugüne kadar 1073 Ermeni askerinin cesedine ulaşıldı. Gafan Belediye Başkanı Gevorg Parsyan, Azerbaycan ordusunun Ermenilerin yaşadığı köye 100 metre uzaklıkta olduğunu, Ermenilerin kendilerini ablukada gördüğünü söyledi. Gafan'dan Ağarak köyüne giden yolun tamamen Azerbaycan'ın kontrolüne geçtiğini, bu nedenle artık kullanılamaz olduğunu ifade eden Parsyan, Gafan-Goris, Gafan-Çakaten yollarının işlemeye devam ettiğini, ancak güvenlik meselesinin burada da ciddi olduğunu kaydetti. Parsyan, düşman, Siyunik yerleşim alanından 100 metre uzaklıkta. Gafan'dan 1 kilometre uzaklıkta. Ayrıca ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Düşman stratejik olarak önemli yükseklikleri işgal etti, sonuç olarak Gafan şehri ve diğer yerleşim alanları düşmanın hedefi haline geldi dedi. Parsyan, köylerde güvenlik sorunu olduğunu belirterek, köy halkı güvenliklerini sağlamak için her şeyi yapma niyetindedir. Hükümetin sınırdaki köylerde erkekleri silahlandırması gerekmektedir. Bunun için de yasal zemin hazırlanmalı diye konuştu. Ermenistan'da bir grup avukat, Başbakan Paşinyan'ın işgal altındaki toprakları Azerbaycan'a vermesi nedeniyle vatana ihanet ettiğini ve yargılanmasını talep etti. Avukatlar, mevcut haliyle Azerbaycan ile sınırların çizilmesinin Ermeni mevzuatına aykırı ve bir suç olduğunu belirterek, Paşinyan hakkında vatana ihanet gerekçesiyle ceza davası açılması talep etti. Erivan Devlet Üniversitesi Hukuk Fakültesi Dekanı Gagik Kazinyan, avukatların siyasi bir amaç gütmediğini belirtti. Mevcut sınırlamanın tek bir yasal dayanağı olmadığı için Ermeni yetkililerin eylemlerinin tamamen cezai sorumluluk altına girdiğini ifade eden Kazinyan, taraflar, bu durumda Ermenistan ve Azerbaycan, sınır belirleme konusunda tek bir belge imzalamamışlardır. Ayrıca, devlet sınırı yasasının ikinci maddesi uyarınca, sınır bölgelerinde devlet sınırını tanımlarken veya değiştirirken ve iletişim konularını düzenlerken, Ermenistan'a toprak bütünlüğünün korunması, Ermenistan'ın güvenliğinin sağlanması ve uluslararası yükümlülüklerin yerine getirilmesi, yabancı ülkelerle kapsamlı karşılıklı yarar sağlayan işbirliği rehberlik etmektedir.
Sınırların geri alınmasını, başsavcının derhal bir dava başlatma ve Paşinyan'ın yetkilerini askıya alması gerektiğini ifade eden Kazinyan, zira bu durum Ermenistan'ın çıkarlarıyla tamamen çelişen çoktan başlamış süreci durduracak. Azerbaycan'a toprak tavizlerinin savaştan çok önce Ermenistan liderliği tarafından çizilmiştir. Çünkü haritaların en ince ayrıntısına kadar hazırlanması, sınırın Azerbaycan desenlerine göre sabitlenmesi zahmetli bir süreçtir, tüm bunlar zaman alır diye konuştu. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Mühendisleri tarafından tasarlanan ve birçok yerli alt yüklenici firmanın da görev aldığı Anka, montajı ve üretimi tamamlanarak 16 Temmuz 2010'da hangardan çıkarıldı ve motoru çalıştırıldı. 30 Aralık 2010'da ilk uçuşunu gerçekleştiren Anka, geçen sürede kendi kategorisinde dünyanın en iyi operatif sistemi olma hedefiyle sürekli geliştirildi. Gelişim sürecindeki en önemli aşamalardan biri uydudan kontrol yeteneği kazandırılması oldu. Orta irtifa uzun havada kalışlı insansız hava aracı sistemi Anka, uydu yeteneğine sahip Türkiye'nin insansız hava aracı olarak kullanıma sunuldu. Uydudan kontrol kabiliyetiyle görüş hattı ötesinde, gece ve gündüz şartlarında otonom uçuş ve seyrüsefer yapabilen Anka S, sınır güvenliği ve terörle mücadele harekatlarında etkin olarak kullanılıyor. TUSAŞ, Anka'nın ilk uçuşunun 10. yılında Anka S platformunu Tunus'a satarak ilk ihracat başarısını da yakaladı. Şirket, Anka'nın başka ülkelere satışı için girişimlerini sürdürüyor. TUSAŞ bugüne kadar güvenlik güçlerine 25 Anka teslim etti ve 75 bin operasyonel uçuş saatine ulaştı. Anka, bulundurduğu yüksek teknoloji faydalı yükleriyle tüm hava keşifleri, hedef tespit tanımlama ve istihbarat misyonlarında kullanılabiliyor. Yoğun karıştırmanın olduğu zorlu muharebe koşullarında kendisini kanıtlayan Anka, yangın ve deprem gibi doğal afet durumlarında da çalışmalara destek verdi. Anka'nın gelişim sürecindeki bir diğer aşama ise yerli motor entegrasyonu oldu. PD-170 ile yerli motora kavuşan Anka, yeni motoruyla başarılı uçuşlar gerçekleştirdi. TUSAŞ, ayrıca Anka platformunu kullanarak 17 ay gibi kısa sürede yüksek faydalı yük taşıma kapasitesine sahip Aksungur'u geliştirdi. Havada 49 saat kalarak uçuş rekoruna imza atan Aksungur, istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevleri için hazır hale getirildi.